Zincir kuralı. İngilizcesi chain rule. Türev kurallarından biri olan zincir kuralı, parametrize etmenin fonksiyonları değişik harflerle birbirine bağlı şekilde yazma durumlarında kullanılır. Nasıl mı? Bir inceleyelim. Y eşittir 3x kare eksi 5x artı 1 olsun. Devamında bu y'nin y x'e bağlı bir fonksiyon. Bu x'i gidip başka bir harfe bağlı yazarsak, mesela a'ya bağlı olsun. 2 a küp artı 1. Sonra bu a'yı gidip yine başka bir harfe bağlı yazarsak 4 t kare eksi 1 gibi. Şimdi burada bize gidip türevi, y'nin türevini, y'nin x'e göre türevi değil de t'ye göre türevi sorulduğunda nedir şeklinde sorulduğunda, şimdi y'nin karşısında t'li bir ifade görmediğimiz için, y'nin karşısında t'li ifade görmek için bu a'yı getirip t'li halini buraya yazıp arkasından x'in t'li halini getirip buraya yazma gibi bir işlemsel süreç gerekir. T'ye göre türevi alabilmemiz için. Fakat bunun yerine zincir kuralı keşfedilmiştir. Nasıl mı onu konuşalım. Her harfin karşısındakine göre türevleri alınıp, karşısındaki değişkene göre türevleri alınıp çarpıldığında bize bunu veriyorsa biz bu soruyu zincir kuralıyla çözebiliyoruz demektir. Y'nin karşısındakine göre türevi dy bölü dx'tir. X'in karşısındakine göre türevi dx bölü da'dır. X'in a'ya göre türevi. A'nın t'ye göre türevi dA bölü dt'dir. Biz bunların hepsini çarptığımızda bize sorulan çıkıyorsa işte bu zincir kuralıdır. Bakalım çıkıyor mu? Dy bölü dx çarpı dx bölü dA çarpı dA bölü dt. Görüleceği üzere burada dx'ler birbirlerini, burada da'lar birbirini götürdüğü için bu üçünün karşısındakine göre türevlerinin alınıp çarpılması bize sorulanı veriyor. Dy bölü dt. İşte biz bu olaya zincir kuralı diyoruz. Yani soru zincirleme sorulanı çıkartıyor çarptığımızda.
Her birini kendi karşısındakinin karşısındakine göre türevini alıp çarptığımızda sorulanı veriyor bize. İşte bu zincir kuralının temel dayandığı fikirdir. Bir örnek üzerinden inceleyelim. Zincir kuralı türev kuralları içinde en basit olanlarından birisidir zaten. Bir soru uyduralım. Aslında yukarıdaki de bir soruydu. Ama fikri anlamak için kullandık onu. Y eşittir 2x kare eksi 5x artı 1 olsun. X başka bir harfe bağlı olsun. 2 t kare artı 1 olsun. T başka bir harfe bağlı olsun. 3a eksi 1 olsun. Soru da bize olarak veriliyor diyelim. Olarak veriliyor. Dy bölü dA nedir? Y'nin A'ya göre türevini soruyoruz. Fakat y'nin karşısına geldiğimizde A'lı bir ifade görmemekteyiz. Y'nin karşısında A'lı bir ifade olsaydı direkt türevi alabilirdik ama y'nin karşısında x'li bir ifade var. İşte bu şekilde sonra bu x'li ifadenin t'ye bağlı, bu t'li ifadenin de a'ya bağlı olduğunu görmekteyiz. İşte zincir kuralı kullanacağımız bir durum. Herkesin, her ifadenin, her fonksiyonun karşısındakine göre türevi alınıp çarpıldığında bize dy bölü dA çıkıyor mu diye bakarız. Y'nin x'e göre türevi dy bölü dx çarpı x'in t'ye göre türevi dx bölü dt çarpı t'nin a'ya göre türevi dt bölü dA. Burada x'ler birbirini, t'ler birbirini götürdüğü için dy bölü dA kalıyor. İşte bu dy bölü da'ya eşit. İşte biz dy bölü da'yı bulmak için y'nin x'e göre türeviyle x'in t'ye göre türevini, t'nin a'ya göre türevini çarpmalıyız. Olayımız bundan ibaret. Dy bölü dA eşittir. Y'nin x'e göre türevi 4x eksi 5 çarpı x'in t'ye göre türevi 4t çarpı t'nin a'ya göre türevi 3. İşte bu bulduğumuz ifade y'nin a'ya göre türevine eşit olur.
Yani zincir kuralı her bir fonksiyonun karşısındakine göre türevlerinin alınıp çarpılması, bize sorulan olayı çıkartıyor mu çıkartmıyor mu bunu kontrol ediyoruz. Çarptığımızda bunları bize sorulanı çıkarttığı için biz bu soruyu işte zincir kuralıyla çözmüş oluyoruz. Bu zincir kuralı. Burada bu soruya ek olarak şöyle bir şey yapılabilirdi. Bu soruya bir de B şıkkı ekleyelim. Dy bölü dA A eşit 2 için kaçtır? Şimdi bakıyoruz. Dy bölü dA'nın A2 için değeri soruluyor. Fakat karşısında A'lı olmayan ifadeler var. T değişkenimiz var, X değişkenimiz var. Bu A'yı götürüp burada yerine koyarak A2 için T'nin kaç olduğunu buluruz. A2 için T 3 kere 2 6, 1 çıkartırsak 5 ediyor. Sonra bu T'yi buraya getirir koyarız 5'i. 5 kere 5 25, 2 ile çarparsak 50, 51, X de 51 çıkıyor. Bize gerekli olanlar bunlardı. Şimdi bunları getirip burada yerine koyarsak da dy bölü dA'nın A2 için değerini bulmuş oluruz. 4 çarpı 51 eksi 5 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 3. 4 kere 51 204. 5 çıkartırsak 199. Burası 20 60 eder. 199 çarpı 60. 199 ile 200'ü çarpsak, 160 ile 200'ü çarpsak 12.000 eder. Bir tane 60 eksiltirsek 11.940 sonucunu buluruz. Yani zincir kuralı her bir fonksiyonun karşısındakine göre türevlerinin alınıp çarpılmasının sorulması durumudur sadece. Bunları çarptığımızda bize sorulan çıkıyorsa işte biz bu soruyu zincir kuralı ile çözmüş oluyoruz. Zincir kuralı videomuzu burada noktalıyoruz.